Bir uyarı. Yakın zamanda ikinci el telefon alanlar veyahut almayı düşünenler dikkat. FETÖ mensuplarının ByLock yükledikleri cep telefonlarını ucuza elden çıkardığı belirtiliyor.
Aldığınız ikinci el telefonda daha önce ByLock programı kullanılmış olabilir. Bu nedenle adınız FETÖ soruşturmasına karışabilir. Uyarı, Manisa Elektronik Teknisyenleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası'ndan geldi.
FETÖ terör örgütüne üye olmaktan ya da bunlarla işbirliği olmaktan hiçbir suçunuz yokken suçlu hale düşebilirsiniz diye vatandaşlarımızı uyarmak istedik. Özellikle cep telefonu sektöründeki haberleşme sistemi sektöründeki hizmet eden esnaf ve sanatkarımız bu konuya çok dikkat etmeli.
FETÖ mensupları şifreli mesajlaşma programı ByLock'u kullandıkları telefonları ellerinden çıkarmaya çalışıyor. Telefonlar piyasa fiyatının çok altında satılıyor. Uzmanlar program cihazdan silinmiş olsa da tespit edilebildiğini ve ikinci el telefon alan birinin suçlu duruma düşebileceğini söylüyor.
Bu teknik olarak vatandaşın anlaması mümkün değil. Bunlar inceleme sonucunda ortaya çıkabiliyor. Daha öncesinde ByLock programının kullanılıp kullanılmadığı ise telefonların emeğinden ve MAC adreslerinden incelemeden sonra, yani kriminal rapor laboratuvarlarda incelemeden sonra tabii kullanıldığı tespit edilebiliyor.
Terör örgütlerinin Wi-Fi ağlarına da sızabileceğini belirten uzmanlar, kullanıcıları şifrelerini kimseyle paylaşmaması konusunda uyarıyor.